Dünya Halinden herkese merhabalar. Ömer Bey merhaba.
İyi akşamlar Buket Hanım.
Evet, bugün Erdoğan ve Biden görüşmesini biraz değerlendireceğiz. Aslında biraz sürpriz bir görüşme gibi duruyor. Zira Roma'da görüşemeyeceklerini biliyorduk. Ancak daha sonrasında Glasgow'da görüşmenin gerçekleşebileceği duyurulmuştu. Ama bir şeyler yaşandı ve sonrasında tekrar Roma'da bir görüşme gerçekleşmiş oldu. Şimdi isterseniz şuradan başlayalım Ömer Bey. Biraz özet gibi olacak ama önemli ayrıntılar var. Glasgow'a gitmekten, yani iklim zirvesine katılmaktan Erdoğan vazgeçti. Gerekçesi güvenlikti. Bu enteresan bir gerekçe gibi oldu. Çünkü aslında diğer ülke liderlerine uygulanan koruma protokolleri Erdoğan'a da uygulanmıştı. Ama sanki tabiri caizse o konvoy gösterisi engellenmiş oldu ve bu sanki biraz da Türk tarafını, Türkiye tarafını, daha doğrusu Erdoğan'ı biraz rahatsız etmiş gibi görünüyor. Sonrasında neler oldu? Dışişleri Bakanları, her iki ülkenin Dışişleri Bakanları devreye girdi ve Roma'da bir görüşme gerçekleşmiş oldu. Şimdi Ömer Bey şuradan başlayalım isterseniz. Eski bir diplomat olarak bunu nasıl yorumluyorsunuz? Normalde Trump döneminde biliyorsunuz ilişkiler biraz daha liderler seviyesinde ilerliyordu. Bu sanki dışişleri seviyesine, yani belki de olması gereken bir seviyeye çekilmiş gibi geldi bana. Bu arabuluculuk gibi bir şey yaşandı ya, yani dışişleri devreye girdi. Normalde direkt Trump'la görüşüyordu Erdoğan. Nasıl değerlendiriyorsunuz? İsterseniz buradan başlayalım.
Şimdi Amerikalılar her zaman aslında bu tür kurumsal kanalları, özellikle tabii Trump'tan sonra demokratlar böyle bir kurumsal kanalların işlemesini tercih ederler. Ama malumunuz Erdoğan'ın böyle bir baş başa görüntü verme arzusu var ve bu fotoğrafı çok önemsiyor. Yani işte ABD Başkanı'yla baş başa görüşüyorum diye. Bu hem içeride daha çok kullanıyor hem de dışarıda bu fotoğrafı vermeyi önemsiyor. Biden'la ilk görüşmelerinde Amerikan tarafı buna müsaade etti. Çünkü o zaman bir Afganistan meselesi gündeme geldi ve Erdoğan Taliban'la pek bir müzakereler yürütmeden tamamen Biden'ın gözüne odaklanmış olmanın getirdiği bir heyecanla o havalimanının güvenliğini üstleneceklerini hemen açıkladılar. Ve bu şekilde böyle bir ABD'ye sunulan bir hizmetle Biden'la iyi bir başlangıç, yeni bir başlangıç yapma fırsatı elde edeceğini düşündü. Bu sanki olacak gibiydi. Şunu da vurgulayalım. Bu eğer Taliban beklenmedik şekilde, beklenmedik bir hızla Afganistan'da hakim olmasaydı, orada da bu öngörüldüğü gibi, planlandığı gibi Türk ordusu o havalimanı koruyor olsaydı, muhtemelen o görüyoruz, o zihinlere kazınan, yıllarca bir belgesellerde izlenecek olan o Afganların Amerikan uçağına asıldıkları görüntü bu sefer Türk uçağı olacaktı o maalesef. Ve oradaki o fatura, o görüntüler Türkiye'ye üstlenmiş olacaktı aslında bir hiç uğruna yani. Bunu böyle söyledikten sonra şimdi bu Afganistan meselesi bitince, yani Taliban'ın gelişiyle artık Erdoğan'ın Biden'ın gözüne girebileceği elinde fazla enstrüman kalmadı. Bundan dolayı ve bu arada bunun, yani Afganistan meselesinin düşmesinin getirmiş olduğu ilave stres hemen Türk-Amerikan ilişkilerine hissedildi. Çünkü Türk-Amerikan ilişkileri özellikle S-400 meselesi yüzünden bir çıkmaza girmişti. Ve bu işte insan hakları, demokratikleşme, geçen hafta bunu konuştuk. O meselelerden dolayı yaşanan gerilimler, Türkiye'nin ahim kararlarını uygulamaması, Batı kurumlarının bir üyesi ülke olmasına rağmen dünyada hukukun üstünlüğü, demokrasi, insan hakları, ifade özgürlüğü, gazetecilerin özgürlüğü hemen hemen her endekste en kötü sıralara düşmesinin Batı ile ilişkilerinde oluşturmuş olduğu gerginlik falan, bunlar Büyükelçiler krizinde ortaya çıkmıştı. Şimdi bu sefer Amerikan tarafı Erdoğan'ın bu görüşmeyi böyle bir yüksek profilli olarak sunmaması için elinden gelen her şeyi yaptı. Yani bir yandan Erdoğan sanki muradına ermiş gibi gözüküyor ama öte yandan da bu aslında böyle çok da Erdoğan'ın arzulayacağı tarzda bir görüşme olmadı. Tabii en başta sizin vurguladığınız gibi baş başa bir görüntü vermekten kaçındı Biden. Dışişleri Bakanlığı aldı yanına. O Dışişleri Bakanlığı alınca tabii mecburen Erdoğan da Dışişleri Bakanı ile gelmek durumunda kaldı. Şimdi burada bazı hamle çok
20 dakikalık yani sarayın günlük duyurusuna bakılırsa veya sarayın programının duyurusuna bakılırsa aslında görüşmenin 20 dakika sürmesi bekleniyordu ama yaklaşık aslında bir saatte sürmüş oldu. Yani buradan da birazcık Türkiye basında bir şeyler çıkarmış oldu. Yani başarılı bir görüşme, Erdoğan işte F-16'lar konusunda umutlu olduğundan falan bahsetti. Dolayısıyla yani gerçekten mutlu edici bir tablo mu var ya da Biden neden böyle bir görüşmeyi kabul etti? Mesela geçen programımızda çekincelerinin olduğundan bahsetmiştik. Bunları tolere mi etti? Bir de şöyle bir şey var gibi geliyor bana Ömer Bey. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Sanki Biden Erdoğan'la değil de sanki Erdoğan sonrasıyla bir görüşme yapmış gibi oldu. Yani Erdoğan'ın gideceği zaten belli. Ancak Türkiye'yi biliyorsunuz NATO müttefiki, işte Rusya-Çin eksenindeki o yükseliş olsun, Suriye meselesi olsun, böyle bir konjonktürde sanki Türkiye'yi kaybetmek istemiyor. Yani Erdoğan'ı harcanmayacak olarak görmüyor değil de sanki Türkiye ile bir görüşme yapmış oldu gibi geliyor bana. Çünkü zaten aşikar yani. Siz ne düşünüyorsunuz merak ediyorum.
Tabii ki şimdi neticede burada Türkiye yadsınamayacak önemli bir ülke ve onun kim yönetiyorsa o ülkeyi ABD Başkanı olarak onunla iletişim kanallarını açık tutmanız gerekir. Yani mesela şöyle şeyler yapmamanız gerekir. Bir gün bir sabah kalkıp da yani çok kızdım Erdoğan'a, bu Türk Büyükelçisini sınır dışı edelim, ediyoruz falan tarzı açıklamalar yapmamalısınız. Değil mi? Yani hani bu mesela Türkiye gibi önemli bir ülkeyle ilişkilerinizi gerer. Aynı şey tabii Türkiye için de geçerli. Yani müttefik bir ülke diyorsunuz. Amerika dünyanın en güçlü ülkelerinden biri pek çok alanda. Ekonomik bakımdan, askeri bakımdan. Bu ülkenin lideriyle bir randevu almak için çırpınıyorsanız, şimdi durduk yere bir krize orantısız bir tepki verip de böyle düşman bir ülkeye yapılan bir tutum sergileyip büyükelçisini istenmeyen kişi ilan etmekten bahsetmeniz doğru değil. Şimdi burada da yalnız şu var, şunu vurgulayalım. Şimdi Amerikan tarafı bu görüşmeyi 24 saat kalaya kadar teyit etmedi. Yani zaten bu Glasgow'daki şey hemen Roma zirvesinin ardından yapılıyordu, iklim zirvesi. Ve Erdoğan birden garip bir bahane ve gerekçeyle Glasgow zirvesine gitmeyeceğini söylediği için bu görüşmenin Roma'da yapılmasını Amerikan tarafı kabul etti ve 24 saat süreden daha az kala bunu teyit etti. Bakın bunu vurgulayalım. Türkiye çok önemli bir ülke ve Türkiye Cumhurbaşkanı ABD Başkanı ile görüşecekse bu çok çok önceden teyit edilmesi gerekir. Ama Amerikan tarafı bunu kasıtlı olarak son dakikaya kadar, yani neredeyse son dakikaya kadar teyit etmedi. İkinci olarak teyit ettikten sonra bunu 20 dakikada olarak duyurdu. Siz de söylediniz. Bakın şimdi bizim bu programımız yaklaşık yarım saat.
Ve eğer biz burada tercüman kullansak Buket Hanım, yani benim söylediklerim devamlı tercüme edilse, sizin söyledikleriniz devamlı tercüme edilse bu yarım saatlik program bir saat olacaktır.
Evet.
Bakın yani Biden-Erdoğan görüşmesi bizim bu programın süresi kadardı aslında. Yani bu kadar kısa. Yani bir saat deniyor ya. Şimdi bir de şöyle düşünün. Bunun böyle olduğu belli, tercümanlar kullanacağı belli olduğu halde bunu gene Beyaz Saray kasten 20 dakika olarak açıkladı. Bunu zaten yani 20 dakika demek fotoğraf çektirmek gibi bir şey oluyor. Çünkü şöyle her şeye 10 dakikalık süre düşüyor ortalama lidere konuşma süresi. Bunun da 5 dakikası tercüme olunca 5 dakika konuşacaklar demektir. Bunun çok gerçekçi olmadığı belliydi. Ama Beyaz Saray dünyaya şu mesajı veriyor. Yani bizim Erdoğan'la öyle bir ilişkilerimiz çok çok iyi değil. Bu böyle aynen sizin bahsettiğiniz gibi. Türkiye bir NATO ülkesi, önemli bir ülke. ABD Başkanı Türkiye'nin kim yönetiyorsa yönetsin onun lideriyle temas halinde olmak durumunda. Bu zorunluluktan kaynaklanan bir görüşme gibi olduğunu iyice ortaya koyan bir tavır koydu. O bakın şimdi sonrasında da görüşme bitti. Görüşmeden sonra normalde şimdi Türk tarafı yani Erdoğan rejiminin bazı şeyleri var. Böyle hemen o görüşmenin içeriğini ile ilişkin o daha hazırlıklı oluyorlar. Böyle onu böyle çok olumlu yansıtan ve kendileri için böyle çok pozitif bir şeyle yansıtan hemen açıklamalar yapıyorlar. Çok hızlı bir şekilde ki Türk medyası ve uluslararası medya bunu önce kullansın. Şimdi daha önce ABD tarafı birkaç kere Türk tarafının yaptığı açıklamaları yalanladı. Bu tip gerilimler yaşandı. Ve fakat mesela son Biden'la yapılan görüşmeden sonra ilginç bir şekilde Biden o NATO zirvesinde bütün liderlerle yaptığı görüşme sonrası yazılı açıklama yaptı. Erdoğan'la yaptığı görüşme sonrası yapmadı. Bu sorulduğunda da ya bu görüşmenin içeriğinin ne olduğunu açıklamayı Erdoğan'a bırakıyorum gibi meander bir şey söylemişti. Ama bu sefer öyle yapmadı. Bu sefer görüşme biter bitmez hemen yani bu görüşmenin öncesinde hazırlandığı ve böyle Türk tarafına bu görüşmeye ilişkin böyle çok pozitifmiş ve o havayı vermesini engellemeyi istediği çok belli olan, yani uluslararası medyanın atacağı manşetleri belirlemeyi istediği çok belli olan bir tavırla hemen bir yazılı açıklama yapıldı. O yazılı açıklamada Türk tarafının söylemediği iki tane tatsız konu olduğu görüldü. Neydi onlar? Bir S-400, yani S-400'e ilişkin Biden rahatsızlığını dile getirdiğini söylemiş. Diğeri de insan hakları, demokrasi ve hukukun üstünlüğü.
İnsan hakları, demokrasi.
Bu konuları gündeme getirdiğini söyledi. Orada da durmadılar. Bir Amerikalı üst düzey yetkili basına verdiği demeçte Biden'ın Erdoğan'a bizzat kendisinin ve Amerikan yönetiminin Bu konuları, yani insan hakları, demokrasi ve hukukun üstünlüğü konularını gündeme getirmeye devam edeceğini vurguladığını söylüyor. Yani sen bu büyükelçiler bu konulara ilişkin bir mektup yazdı diye sen böyle bir şey yaptın, diklendin. Bu bizim bu konudaki irademizi değiştirmiyor diye açık bir mesaj verdiler. Ve böylelikle de yani bu görüşmenin bir de aslında orada bir şey de vardı. Görüşmeyi teyit ettikten sonra da hemen yine bir görüşme öncesinde bir gene ABD'li bir üst düzey yetkili Biden'ın Erdoğan'ı bir şey konusunda Biden'ın Erdoğan'ı ani hareketler yapmaması konusunda uyaracağını, bu aslında böyle çok normalde yani diplomatik dilin yani warn diyor, yani uyaracak diyor. Böyle yaptılar ve görüşmeden önce uluslararası basında bu yer aldı. Yani Biden Erdoğan'ı uyaracak. Ani hareketler. Ne demek ani hareketler? İki şey geliyor aklına. Birincisi yani böyle pat diye orantısız bir tepkiyle büyükelçiyi istenmeyen kişi ilan etme gibi şeylerin yanlış olduğunu söyleyecek. Veya Suriye'de ABD ile koordine edilmemiş bir askeri harekatın ters tepeceğini söyleyecek gibi. Yani böylelikle aslında Erdoğan çok arzuladığı bir, yani çok istedi. Bakın şimdi orada bu aile fotoğrafı var, görüntülerde var. Şimdi aile fotoğrafı sırasındaki o Erdoğan'ın Biden'la fotoğraf çektirmek için yanına gidişi de aslında çok şey anlatıyor. Siz daha bir hafta önce bu ülkenin Dışişleri Bakanı'nı, düzeltiyorum, Büyükelçisini istenmeyen kişi ilan etmekten bahsetmişsiniz. Hatta işte bunlar Türkiye'ye böyle bühtan attı, hakaret etti demişsiniz. Ondan sonra da geri adım attılar demişsiniz. Şimdi böyle eğer sizin bütün olaylar sizin Türk kamuoyuna anlattığınız gibi gerçekleşmişse bu uluslararası konferans sırasında hemen hemen bir hafta sonra gerçekleşen bu uluslararası konferans sırasında ABD Başkanı ile Türk Cumhurbaşkanı bir araya geldiğinde ABD Başkanı'nın yani daha durumu düzeltmek için Türk Cumhurbaşkanı'na yaklaşma çabası içerisinde olmasını beklersiniz ama tam tersi oluyor. Yani burada böyle Türkiye'ye tırnak içerisinde bühtan atıp da ondan sonra bundan geri adım atan bir ülke lideri, gene Erdoğan'ın bahsettiği gibi yerinden duruyor, böyle bir el selamı veriyor ama Erdoğan bunu yeterli görmüyor. Bulunduğu yerden ayrılıp bu tokalaşmayı yapabilmek, bu fotoğrafı verebilmek için Biden'ın yanına gidiyor. Yani şimdi bu başlı başına aslında burada talepkar olan tarafın kim olduğunu gösteriyor. Bir başka husus da şu. Yani şimdi Erdoğan Glasgow'a gitmedi. Bunun nedeni olarak da işte bu geniş heyetini ve bu geniş heyeti için ihtiyaç duyduğu uzun araç konvoyunu Ev sahibi ülkenin kabul etmemesi dolayısıyla herkese uyguladığı protokolü Türkiye için de geçerli olması konusunda ısrarcı olmasından dolayı buna kızıp gitmediği ve bunu da sonra yaptıkları açıklamalardan ülkenin itibarıyla ilişkilendirdiğini görüyoruz. Ben de o zaman şunu hatırlatıyorum. Şimdi Roma'daki konferansa İtalya Başbakanı Draghi ev sahipliği yaptı. Draghi 6 ay önce Erdoğan'a diktatör dedi. Ankara buna tepki gösterdi. Ama Erdoğan o konferansa gitmekten kaçınmadı.
Il Presidente della Repubblica di Turchia.
Bakın şimdi bu diktatör lafı olduktan sonra ilk kez, bakın bu görüntülerde yer aldığı şekilde Erdoğan ve Draghi karşı karşıya geliyorlar. Ve Erdoğan yüzüne gülücükler saçıyor. Oysa Draghi <laughs> Türkiye'de bir gazeteci olsaydı şu an hapishanedeydi. Yani demek ki bu içeriye konuşmanın, dışarıya konuşmanın böyle bir sınırları var. İçeride gürleyip dışarıda da böyle gülücükler saçma şeklinde bir fotoğraf veriyor Erdoğan maalesef.
Evet, yani bu belki uzmanların, işte gazetecilerin gözünden kaçmıyor. Ancak gerçekten halkta bu politikanın bir karşılığı olduğu muhakkak. Yani bazı detaylara vakıf olamadıkları için dolayısıyla bu her halükarda geçer akçe olmuş oluyor Türkiye.
Maalesef.
Bir diğer başlıksa aslında bu F-16 mevzusu. Erdoğan malumunuz görüşmeden sonra dedi ki F-16 konusunda Biden'dan umutluyum. Yani bunun gerçeklik yanı var mı? Bu anlamda bir geri adım atılır mı? Çünkü biliyorsunuz bunu ayrıca kongrenin de onayından geçmesi gerekiyor ki bunlar kolay şeyler de değil yani. Pek inandırıcı gelmedi ama siz neler söylüyorsunuz? Ne söylersiniz?
Şimdi iş dönüp dolaşıp bu S-400 meselesine geliyor. Yani bu S-400 meselesi hallolmadan bu konularda herhangi bir ilerleme sağlamanın çok çok zor olacağı belli. Bunu da zaten söylüyoruz yani uzun süre bir zamandan beridir söylüyoruz. Benim kanaatim o ki Erdoğan bu G20 zirvesinde Roma'da ilk kez S-400 meselesi çözülmeden Amerika ile ilişkilerin normalleştirilemeyeceğini anlamış gibi gözüküyor. Diyeceksiniz ki buna nereden vardınız bu kanaate? Şimdi hatırlarsanız New York'tayken Erdoğan hala bu S-400'ün Türkiye'nin almasını ABD'ye kabul ettirme stratejisini uyguluyordu. Bir bu aldı artık geri dönüş yok dedi. Hatta ikinci bir S-400 paketini daha alacağız dedi.
Şimdi böyle bir hava veriyordu. Bu sefer ise Roma'da enteresan bir şey oldu ve İngiltere ve düzeltiyorum, İtalya ve Fransa liderleriyle yaptığı görüşmeden sonra İtalya ve Fransa ortak yapımı bir hava savunma füzesi olan STAMP-T'ye Türkiye'nin ilgi duyduğunu, bunun alacağından bahsetti. Bu çok enteresan bir gelişmeydi. Çünkü bu S-400'ün muadili olan bir füze. Tabii burada acaba <laughs> yani tabii ilk akla gelen şey o zaman S-400'ler ne olacak? Bu konuları tabii Türkiye'de sorgulayabileceğiniz bir atmosfer olmadığı için sadece iktidarın yaptığı açıklamalardan anlamaya çalışıyorsunuz tavrını. Ve dün evvelki gün çok enteresan bir haber yayınlandı TRT Haber'de. Bana çok ilginç geldi ve o haberde S-400'ün Türkiye'nin ihtiyaçlarını tam karşılamadığından bahsediliyordu bir uzman tarafından. Biliyorsunuz yani TRT'de böyle haberler, yani daha düne kadar S-400 yere göğe koyulamıyordu. Şimdi böyle S-400'ün eksiklikleri bulunmaya başlaması sanki buralarda bir geri adım hazırlığı olduğu hissi veriyor. Nitekim dün de Sky News Arabia enteresan bir haber yaptı. S-400'lerin İncirlik üssüne getirileceği, orası malumunuz Amerikalılar tarafından kullanılan bir haber yaptı. Bu hemen yalanlandı Türk tarafından ama Türkiye tarafından ama bir şeyler olduğu, yani bu konuda bir hareketlenme olduğu, bu meselenin çözülmesi için Erdoğan rejiminin belirli formüller üzerinde durduğu anlaşılıyor. Bu hiç kolay değil. Ben her zaman bu hesapsız bir şekilde Rusya ile yakınlaşarak Amerika ile ilişkileri bozmanın nihayetinde gerçekleşmeyeceğini, Türkiye'nin askeri altyapısının ve ekonomik ilişkilerinin çok güçlü bir şekilde Batı'ya entegre olmuş durumda olduğunu ve Erdoğan'ın bir noktada bunu olmasının mümkün olmadığını göreceğini zaten hep düşünüyordum. O an gelmiş olabilir. Tabii bunun da ayrı bir ağır bedeli var. Yani Türkiye'nin Rusya ile ilişkilerinin düşmancı olmak durumunda değil. Onu bir şekilde idare etmemiz lazım. Onun da artık yani eskisi gibi değil. 19. yüzyıldan bahsetmiyoruz. Milyonlarca Rus turist geliyor Türkiye'ye. Aramızda çok güçlü bir ticaret var. Gaz alıyoruz, değişik ürünler satıyoruz. Bunu idare etmemiz lazım. Şu anda onda da bir sıkıntı olacak da anlaşılıyor. Yani ben açıkçası S-400 meselesinde Türkiye'nin geri adım atıp da Rusya ile ilişkilerini normal bir seviyede tutabileceğini çok zannetmiyorum. Orada bir krize doğru gidiyor olabiliriz. Öte yandan bu Ukrayna'ya satılan SİHA'lar, o SİHA'lar şu an Donbas bölgesinde kullanılıyor ve Ukrayna'da böyle adeta Rusya'nın gözüne sokar gibi Türk SİHA'larıyla diye böyle vurgulayarak Donbas'ta bunları kullandığını söylüyor. Rusya da buna ilişkin rahatsızlıklarını devamlı bir şekilde dile getiriyor. O yüzden şimdi yani bu S-400 meselesinde Erdoğan bir geri adım atmanın yolunu arıyor olabilir. Ama bunun da hiç kolay olmadığını bilmeliyiz. Sanki şu an tam o dönemece gelmiş durumdalar.
Evet, vaktimizin de sonuna gelmiş olduk. Aslında Suriye meselesi de biraz konuşmaya değer bir mesele ama önümüzdeki günlerde zaten hali hazırda gelişmeler devam ettiği için belki diğer programlarda yorumlayabiliriz. Bugünlük bu kadar diyelim. Teşekkür ediyorum Ömer Bey.
Ben teşekkür ediyorum. Herkese iyi akşamlar diliyorum.
Herkese iyi akşamlar. Görüşmek üzere.